Mekke'deki meseleyi, projeyi anlatmıştım ya.
Evet.
Onun toplantısını 15 Kasım'da tertip edebilir miyiz Mehmet Bey? Yani
Yaparız, yaparız. Biraz bir efendiden konuşmanı üzüyor, gözünü seveyim.
evet.
Bana gene kapris yapıyor. La ben şimdi Can Bey'le onu konuşuyordum ya.
Hayırdır ya, ne oldu? Ne kapısı?
Vallahi kapris yapıyor bana. Üzüyor beni, üzüyor.
Ya şu şeyi, bu son meselemiz daha bir herkes bitirmemiş işini. Ondan da
O işi toparlıyorum ben şimdi. Cemal Bey'le beraberim.
tamam.
Ben bu işi birebir takip ediyorum.
İş adamları beyefendiyle işi bağladılar. Ağzı kulaklarına varıyor. Mehmet Cengiz, Celal Kodoğlu görüşmesi.
Akşam beyefendi de yani hiç merak etmeyin. Ya, hakikaten bu adam bambaşka bir adam ya.
Doğru, doğru abi.
Vallahi.
Abi sen görüştün bir numara değil mi?
Şey yok. Şey ya bizim bakın ya.
Bizim bakan ha, tamam, tamam abi.
Yani
O adam öyle de abi, o adam hakikaten.
Ama ebeveynler yetki aldı be.
Tamam, tamam, doğru aldı.
Yoksa merak etme, merak etme.
Tamam, tamam.
Yani o bizi para boşuna şey yapmazlar, savunmazlar.
Çağırmazlar, doğru.
Ama işte Sezai şey etsin, Sezai şimdi biraz uğraşsın, o işi hızlandıralım.
<laughs> Tamam, ben söyledim zaten, tamam dedim.
Onların ağzı kulaklarına geldi mi?
Vallahi geldi abi, aynen geldi. Aynen geldi. Peki. Şimdi başka şeyler söylüyor, anlatırım da. Ağzı kulaklarına geldi.
Tamam.
Peki abi, hadi sağ olasın.
Rüşvet havuzu tamamlanır. İhaleler paylaşılır. Sıra keyfini çıkarmaya, vatandaşla alay etmeye gelmiştir.
Konuşalım bir görün ben akşam. Ya biz üçümüz artık hani kimse ne nikah yapmışsın, Katolik nikah.
Katolik, Katolik, aynen öyle, aynen, aynen.
Bu milletin koyacağız, sen merak etme.
Takke düştü, kel göründü. Bu baba, hırsız oğlunu korumak için başbakanlık makam aracında yanında gezdiriyor. Bu babaysa doktor bulamadığı için ölen 3 yaşındaki